Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü yayınımızda Bitcoin'i konuşmayacağım. Çünkü Bitcoin şu an yirmi dokuz bin direncinde güzel bir destek topluyor. Ben bunun yerine sizlere bir coin'den bahsetmek istiyorum. Bu coin'e girmeden önce sevgili dostlar, Bitget borsasında çok güzel kampanyalar var. İşte beş bin dolar ödül var. Ayrı bir kampanyada elli bin dolarlık bir ödül havuzu var. Bunlar paylaşılacak. Haliyle böyle günlerde bu fırsatları kaçırmayın sevgili dostlarım. Hatta şöyle yapalım. Aşağıya da Bitget borsasının linkini bıraktım. Oradan kayıt olabilirsiniz sevgili dostlar. Oradan kayıt olduktan sonra yirmi dolarla elli dolarla o kampanyalara katılabilirsiniz. Sonuçta rakamlar büyük, cüzi rakamlar değil. Bu yüzden böyle kampanyaları piyasanın böyle sabite bağladığı günlerde bu kampanyaları kovalayın. Arpa Coin'inden bahsetmek istiyorum. Arpa Coin'ini biz daha önce birkaç defa trade ettik. Sonrasında mini trade grubumuzda da biz bu arpa coin'ini kırk seviyelerden aldık. Ve bugün yine bu seviyelere geldiği için ben bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü arpa birçok borsa tarafından desteklenen, yani geleceği sağlam olan güzel coin'lerdir. Hele bu bir yıllık süre içerisinde bunu hesap edersek arpadan, arpa coin'inden çok güzel verim alabiliriz. Biz bu arpayı, arpa coin'ini kırk seviyelerinden, yani sıfır nokta sıfır kırk seviyelerinden topladık. İlk hedefimiz sıfır nokta sıfır elli sekiz seviyelerinde satmak. Tabii ki bu bir hedef. Yani bu bir kanun, kural değil. Piyasa şartlarına göre kırk sekize gelir. O gün Bitcoin'in dominansı düşmektedir ya da çok aşırı yükselmektedir. Piyasaya para girişi durmuştur. Yani bir şeyler ters dönmüştür. O zaman kırk sekizlerde satıp çıkabiliriz. Ama şu an alırken kırk seviyelerinden bizim ilk hedefimiz elli sekiz ve bu hedefi koruyarak gideceğiz. Tabii burada şöyle de bir detay var arpada. elli sekize geldiğinde, elli sekize doğru giderken hani piyasa güzel bir durumda gidiyorsa elli sekizde satmayabiliriz. Çünkü daha yakın tarihteki ilk iğnesi altmış dokuzlarda bir iğnesi var. elli sekizdeki o gidişata göre o altmış dokuzu da kovalayabiliriz sevgili dostlarım. Ama burada şunu yapmanızı istemiyorum. Yani bu videoyu bugün yarın izlediniz. Kenarda birikmiş otuz kırk bin vardı. Tüm rakamınızla tek coin'e girmeyin. Bakın bu artık halving'e tam bir yıllık süre kaldı. Ben bu halving'i birçok videomda da açıkladım. Ne olduğunu da açıkladım. Geçmiş videolarıma baktığınızda da görürsünüz. Bu bir yıllık süre içerisinde Bitcoin önce altmış dokuz bin iğnesine gelecek. Sonrasında da sevgili dostlar yüz bin doları geçeceğiz. Yani biz bir sene sonra bugün tam bu tarihte Piyasayı konuşurken Bitcoin'in yüz bin dolar üstü olmasını konuşacağız sevgili dostlar. İşte yüz elli bin dolara gidecek miyi konuşacağız. Ya da yüz kırk dokuz bin destek direnç noktalarını kıracak mı yi konuşacağız. Yani şunu anlatmak istiyorum. Bu bir yıllık süre bizler için çok büyük, görülmemiş bir boğa olacak. Bunları anlatma sebebim böyle sizlere gaz vermek, umut dağıtmak değil. Bu benim bir öngörüm. Gördüğümü sizlere aktarıyorum. Çünkü hani daha önce de bahsetmişimdir. Ben iki bin on dörtten beri bu piyasadayım ve her büyük düşüşün ardından daha büyük yükselişler gördük. Bu bugüne kadar hep böyleydi. Şimdi de böyle olacak. Büyük bir düşüş yaşadık. Artık piyasa dönmeye başladı. Boğaya geçiş yapıyoruz. Yani yükseliş sezonu başlıyor. Ve bu sezonda bu düşüşün daha büyük yükselişini yaşayacağız sevgili dostlar. Ve burada da arpa coin'i, e, Bitcoin yüz bin dolara giderse eğer, hani burayı kırdığımızda emin olun ki bu arpa coin'i de önce sıfır bir sent gelecek. sıfır bir sentten sonra bir dolara doğru yolculuğu başlayacak bunun. Tabii burada da işte sizin psikolojiniz. Her zaman derim ya, bu işte duygu yönetimi. Aslında sizlere para kazanmanızı sağlayan bizler değiliz. Bizler sadece bilgiyi sizlerle paylaşıyoruz. Ama sizler duygunuzu yönetemezseniz, panik yaparsanız, panik alışı ve panik satışı yaparsanız zaten hiçbir şekilde bu piyasada para kazanamazsınız. Bunu yapmanın, yani para kazanmanın sırrı kriptoda önce duygunuzu yönetmektir. Duygunuzu yönetmenin de en temel mantığı biraz unutmaktan geçer. Al unut taktiği. Bu şekilde anlatırsam daha net ifade edebileceğim. Ve arpa coin'ini sıfır nokta sıfır kırktan aldık. Tabii biz trade'ciyiz, yani alıp elli sekizde satıp sonra diğer coin'lere geçebiliriz. Ama sizler bu şekilde her gün takip etmek istemiyorsunuz. Her gün al sat yapmak istemiyorsunuz. O kadar vaktiniz de olmayabilir. İşte arpa gibi coin'ler sizler için biçilmiş kaftandır. Alın unutun. Çünkü neden? E, arpa coin'i Binance tarafından desteklenmekte. Ve birçok borsa tarafından da listelendi ve listelenmeleri devam etmekte. E haliyle arpa coin'inin bir dolara gelmesi demek çok ciddi bir rakam demek sevgili dostlar. Ve bunu da şuradan pay biçin. Bir banka bir yılda yüzde on sekiz, yüzde yirmi verirken siz, sizin arpadan bir yılda yirmi kat, yirmi beş kat kazanmanız demek çok ciddi bir rakam demektir. Ama yine belirtiyorum. Burada sizin duygunuzu yönetmeniz çok önemli. Kripto parada en çok zarar edenlere bakın. Hepsi de en fazla para hırsı olan insanlardır. Hani para hırsı, para hırsı olmayıp Kriptoda zarar ettim diyeni duymazsınız. Mesela ben bazen yorumlara girer bakarım. Hele bu bir yıllık düşüşte şöyle zarar ettim, böyle battım diyenlerin geçmiş mesajlarına bakın. Bu kadarlık aldım, misal veriyorum on bin liralık aldım, beş milyon olunca satacağım. on milyon, on bin lira nerede? beş milyon nerede? Bu bir para hırsı. Bu olabilir, olmayabilir. Burada görmenizi istediğim o mesajı atan, o tweetleri atan insanların para hırsı. Kripto para kazanma yeridir evet ama para hırsı yeri değildir. Hırslı olma yeri asla değildir sevgili dostlarım. Kripto tamamen mantığınızın ve sabrınızın kullanacağı yerdir. Bu ikisini doğru yerde kullanıyorsanız arpa coin'i, arpa gibi diğer coin'leri de elinizde topladığınız, tuttuğunuz sürece her zaman, yani günün sonunda kazanan hep siz olursunuz. Ama duygunuzu yönetemezseniz bunu unutmayın değerli kardeşlerim. Kaybeden hep siz olacaksınız. Piyasa yükselirken de siz kaybedersiniz. Piyasa düşerken de siz kaybedersiniz. Nedeni duygularınızı yönetemediğiniz içindir. Çünkü kripto riskli bir piyasa. Bizde risk her zaman vardır. Her şey yaşanabilir. Biz kaç defa geçmişimde ben ilk başladığım yıllarda kaç defa sermayemi zarara uğrattım? Sayısız kez. Ama sonrasından duygumu yönetmeye başladığımda hem geçmiş zararımı çıkardım hem de üzerine ciddi karlar aldım. Çünkü duygularımı yönetebiliyordum. O krizde duygularımı yönetebiliyordum. Düşüşte panik yapmayıp satış yapmıyordum. Her zaman elimde nakit bulundurup düşüşlerde belli belli kademelerde ilaveler yaparak maliyet azaltmalar yapıyordum. Ve her şeyden öncesi asla panik yapmıyordum. Riski almıştım, param yanarsa yansın, giderse gitsin de ama ben bu coin'i satmayacağım inatçılığıyla devam ediyordum. Kripto piyasamızda biraz da inatçı olmak lazım. Risk alarak mantıklı inatçı olmaktan bahsediyorum sevgili dostlar. Ve arpa coin'i de biz bu arpa coin'ini mini trade kanalımızda bu kırk seviyelerinden aldık. Sizleri de bekliyorum mini trade'e bu arada sevgili dostlarım. Ve burada ilk hedefimiz elli sekizlerde satmak. Bu hedef gelirse elli sekizlerde yüzde otuz, yüzde kırklık bir kar yapar. Hani dedim ya, biz çünkü trade'ciyiz. Buradan çıkıp başka coin'e geçmek, oradan yüzde yirmi, yüzde otuz almak, oradan başka coin'e geçmek, yüzde altmış, yüzde yetmiş almak ve bu şekilde bu bir yıllık süreyi sizlerle güzel şekilde doldurmak. Ve sevgili dostlarım, bu coin ile ilgili aslında söylenecek çok daha detaylar var. Ama bu detaylara girip aklınızı bulandırmak istemiyorum. Çünkü ben bir yatırımcıyım. Yatırımcı gözüyle arpa coin'i benim için güzel bir fiyattaydı ve güzel de bir gelecek vaat ediyordu ve bunu sizlerle paylaştım. Hepinize iyi pazarlar diliyorum.
İyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum ve her şeyden önce sağlıcakla kalın.